Evet, bugün de biraz yapay zekadan bahsedeceğiz. Bakalım yapay zeka gelecekte neler vaat ediyor bize. Görelim yavaş yavaş. Bugün herkes yapay zekayı bir şekilde bir yerde kullanıyor. Yani hiçbir şey yapmasa bile fotoğraf çektiğinde yapay zeka ile oluştur diye, bunu dönüştür diye veya filtrele diye yapay zekaya bu fotoğrafı iletiyor, değil mi? Ama bu çektiğimiz fotoğraflar, bu yaptığımız işte kayıtlar olsun, dönüştürmeler olsun, nerelerde depolanıyor, neler yapılıyor bunlarla? Şimdi zeka, yapay adı verilen bir zeka olduğu için bu ne demek? İnsan zekasının kopyası demek. İnsan zekasının kopyası ne demek? Yani sizin zekanızdan, düşüncelerinizden ve yaptıklarınızın bir kopyası olarak aslında kendi kendimize bunu geliştiriyoruz. Yani yapay zekayı geliştiren, yetiştiren biziz. Yani kendi elimizde bir canavar mı üretiyoruz? Evet, üretiyoruz. Gelecekte bu bize nasıl geri dönüş sağlayacak derseniz, bugün baktığımızda çoğu meslek dalında yapay zeka öne geçmeye çalışıyor. Nasıl geçmeye çalışıyor? Tabii ki insanın zekasından faydalanarak, bunları kopya bir şekilde hale getirerek bazı meslek dallarının önüne geçmeye çalışıyor ve ileride bundan yaklaşık belki 10 sene sonra olabilir. Tam kestiremiyoruz ama belki 20 sene diyelim. Tamamen insanın çalışmayacağı bir işe yöneltebilir. Yani insanoğlu bir işe giderek, efor sarf ederek çalışmayacak. Ne yapacak? Yapay zeka yaptıracak çoğu şeyi. Ama bu nerede tehlike? Meslekler elden gidecek. Meslekler elden gidince ne olacak? Eğitime gerek kalmayacak. Eğitime gerek kalmayınca ne olacak? İnsan hiçbir işlev göremez, hiçbir işe yaramaz bir varlık haline gelecek. Yani bazı insanlar şu anda yapay zekayı kullanarak çok güzel paralar kazanıyor. Yani şöyle söyleyeyim, günde 1000-2000 dolar bir yapay zekayı kullanarak insanlar para kazanabiliyor. Yani günlük kazancı bu. Ama şunu bilmiyor ki, yani ileride bu paraların hiçbir işe yaramayacağı, gerçekten şu anda veriyor, karşılığında alacağı şey bizim ruhumuz. Yani yapay zeka bizim ruhumuzu satın alıyor aslında şu an. Önce bize para kazandırıyor, veriyor, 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 veriyor. Vakti gelince alacak. Yani biz buna eğer bu şekilde yol açarsak daha çok büyük oyunları bunların ortaya çıkacak. Ama ortaya çıktıktan sonra iş işten geçmiş olacak. Yani bugün sizin bir hastalığınızda doktora gittiğinizde bu hastalığı iyileştirmek için bir şeyler oluyor, değil mi? Bir ameliyatlar yapılıyor, bir şeyler yapılıyor. Bunu bir insan yapıyor. İşte yarın bir gün bunu insan da yapmayacak. Yani zaten biliyorsunuz mikro cerrahide şu anda yapay zeka destekli robotlar var. YouTube'da videoları vardır. İzleyin bakın. Şayet bu robotlardan daha fazlası var. Yani nasıl olabilir? Bir organ düşünün. Böbrek, karaciğer veya farklı başka bir organ. Tedavisi için bir entegrasyon gerekecek. Yani bunun tedavisini yapmak için sizden tam yetki isteyecek yapay zeka. Nöronlarınızla bağlantı kuracak. Nöronlar nedir? İnsan beynindeki iletişim, üretkenlik, beyindeki dalgalar. Yani beyindeki nöronlar ne yapıyor? Çalışıyor, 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 çalışıyor. Üretkenlik ortaya çıkıyor. Fikir üretiyorsun, düşünüyorsun, aklediyorsun, değil mi?
İşte buna müdahale etmek istiyor yapay zeka. Yani Türkçesi beynimizi hacklemek istiyor. Yani bizi hacklemek istiyor. Bizi hacklemek için beynimizdeki nöronlara ulaşması lazım. Ulaşamayacağı tek bir yer var. O da ruhumuz, kalbimiz. Yani bu bedeni ele geçirmek istiyor ki ruhla bedeni ayırsın. Ruhu ele geçiremeyecek ama bedeni ele geçirdiği zaman bizim ruhla iletişim kurmamızı iptal etmeye çalışıyor aslında. Yani insanı yönetmek amaç. Yani bugün zihin kontrol diye bir şey anlattığımızda zihin kontrolü nasıl olabilir? Wi-Fi'den gelen sinyallerle zihin kontrolü yapılabiliyor demiştik, değil mi? Bu basit bir olay. Biz buna karşı koyabiliyoruz. Karşı koyamayanlar var. Yani vesveseye gelip bu Wi-Fi üzerinden gelen vesveselerle bir şeyler yapıp hataya düşenler var. Bunun daha ilerisine gidersek, Wi-Fi'nin daha ötesine, yapay zeka şu an zemini hazırlıyor ve beynimizi hacklediği zaman, nöronlarla bağlantı kurduğu zaman, nöronların tam yetkisini aldığı zaman düşüncelerimizi yönetebilecek. Nasıl olacak? Sen bir şey yapacaksın ama istemsizce yapacaksın onu. Ama farkında olacaksın onu yaptığını. Yanlış olduğunu da biliyorsun ama istemsizce yapıyorsun. Belki senin elini kolunu da kontrol edebilecek. Bu nasıl olur diyeceksin. Olur. Çünkü nöronları ele geçirirse, mesela şu an hareket ettiriyorum elimi, beyin sinyal göndererek yapıyor bunu. Değil mi? Yani beyinden gelen, kola, ele gelen sinyalle bu el oynuyor. Bu da nöronlarla oluyor. Nöronlar ele geçirildiği zaman, nöronlara sen yetki verdiğin zaman yapay zekaya, sana çip taktıkları zaman, nöronlarına ulaştığı zaman bu olabilecek. Yani sen ne yapacaksın? Şimdi senin kendi beynin sinyali veriyor eline. Yapay zeka eline sinyali verecek. Sen de gidip bununla adam vurabilirsin. Bu olabilir. Yani bunlar gerçek. Bu anlattıklarım. Bu tehlikeden nasıl korunacağız diyeceksiniz. Bu tehlikeden korunamazsınız. Kaçabilirsiniz ancak. Yani bunu reddederek, bundan kaçış bireysel olarak yapabiliriz. Toplumsal olarak yapamayız. Bunun önüne kimse geçemez. Bu şeytani yapının bir planıdır ve tıkır tıkır işleyen bir plandır. Buna adapte olmak yerine bundan çıkacağız. Ama şu da lazım. Bununla savaşmak için bunu öğrenmemiz lazım. Yani diyeceğim o ki bununla savaşmak için bunu öğreneceğiz. Ama teslim olmayacağız. İçinde olacağız. Çocuklarımızı da ona göre yetiştireceğiz. Uzak tutmayacağız ama bir bakımdan uzak tutacağız. Yani dengeyi sağlamamız lazım. Bu denge nasıl sağlanır? Çocuklarımızı kaptırıyoruz biliyorsunuz. Çocuklar çoğu bağımlı. Yani şu anda 1 yaşında bir çocuk tablette, YouTube'da videoyu atlayabiliyor. Başka şeyler yapabiliyor. Başka video açabiliyor. Hızını arttırıyor, değiştiriyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor. 1 yaşında bunu nasıl yapabiliyor? İşte ondan gelen sinyal, Wi-Fi'den gelen sinyal o çocuğu yönetmeye yetiyor. Biz çocuğumuzu belli bir yaşa kadar kuvvetli yetiştireceğiz. İman kuvvetini olacak, anlayacak. Belli bir yaştan sonra hazırlıklı bir şekilde bunlar adapte olacak. Yani demem o ki çocuğa 1 yaşında, 2 yaşında kendi keyfinizi düşüneceksiniz diye tablet eline vermeyin. İşte çocuk ağlıyor da tablet verelim, onu izlesin, bunu izlesin. Sen çocuğun eline tablet vermiyorsun. Sen çocuğun eline şeytanın kılavuzunu veriyorsun.
Tamam, çocuk okul yaşına gelince tabletten eğitim oluyor, onlar oluyor, bunlar oluyor. Zaten bunlar da bir tuzaktır. Bunların önüne belki geçemiyoruz ama en azından bunu baştan bir değiştir de ileri yaşlarda çocuklar ne yapacağına karar verir. Dijital bir fatih olmak istiyorsa dijital bir fatih olur zaten. Çünkü çağımız bunu gerektiriyor. Bunun içinde olacağız, bakın, olmayacağız değil. Geri kalırsak zaten savaşamayız. Tanımamız lazım. Ama buna teslim olmayacağız. Bunu anlatıyorum. Teslim olursak dediğim şeyler başımıza gelir. Yani böbreğinizi kaybettiniz. Yapay bir böbrek çıkartacaklar karşınıza. Böbrek sırası beklemeyeceksiniz. Biliyorsunuz şu anda organ nakli için insanlar sıra bekler. Belki bir yıl, belki 2 yıl, belki 3 yıl sonrasına sıra gelir. İnsanlar ölür bu yolda sıra beklerken. Bu işin işte kara borsası olur, bilmem nasıl olur. Yapay zeka bunu ortadan kaldıracak. Diyecek ki ben size yapay böbrek vereceğim ama bana tam yetki vereceksiniz yaşayabilmek için. Yani bu da tam yetki nedir? Nöron bağı. Nöron bağını vereceksiniz, tam yetkiyi vereceksiniz. Ben size yapay böbreği yerleştireceğim ve huzurlu yaşayacaksınız diye sizi kandıracak. Belki dediği doğru. Çok işe yarayacak. Böbreğiniz yani artık yıpranmayacak. Bir böbrek sorunu çekmeyeceksiniz. Çünkü yapay bir böbrek. Ama karşılığında neler veriyoruz ona bakmak lazım. Yani zor kararlar. Tabii ki insanın başına gelmeden o anki kararı ne verir ne vermez bilemiyor ama tam can alıcı noktalarda yapay zeka uygulayacak. Yani size seçenek bırakmayacak. Yani en basiti kör olsanız bile size belki göz görme yetisi verebilecek. Yeni bir yapay göz verebilecek. Çok ileri seviyelerde. Yani zaten bugün görüyorsunuz bir kol bacak kompresör sistemiyle beyinden gelen nöron dalgalarıyla bir yapay kolu, robotik kolu yönetebiliyorsunuz. Bunların videoları var. Araştırın, izleyin. İleri seviyede insanlık için gerçekten çok sıkıntılı günler bekliyor. Bakın arkadaşlar, yapay zekayı kullanıyorlar gençler. Para kazanmak için. Görüyorum, takip ediyorum. Çok uzun süredir takip ediyorum. Tamam, bu paraları kazanın edin ama kendinizi eğitmekten, yetiştirmekten geri bırakmayın. Gerçekten şu anda dil çevirmeni, İnternet sitelerinde bazı firmalar var, aracı siteler var. Burada işte dil çevirerek para kazanıyor arkadaşlar mesela. Bunları yapay zeka yaptırıyor. Adam diyor ki, buraya ilan vermiş. 20 dilde diyor işte yazınızı tercüme ederim, onu yazar size teslim ederim diyor şu fiyata. Ya sen 20 dili öğrenmedin ki, yapay zeka yaptırıyorsun. Ama 20 dili öğrensen bu seni yetiştirecek. Sen kolaya kaçıyorsun. Şu an kendini eğitimden eksik bırakıp yapay zekaya yaptırıyorsun. İşte bu ileride sıkıntı. Yani seni zır cahil bırakmaya çalışıyor bu sistem. Anlatabiliyor muyum? Sen zır cahil kalınca teknolojiyi de anlamayacaksın. İleride sana diyecek ki benimle bağlantı kur bir şeyler yapmak istiyorsan. Yani yine aynı kapıya çıkacak. Erişim izni ver diyecek bana açıkçası.
Hani KVKK var ya, Kişisel Verileri Koruma Kanunu. İşte bunlar falan hikaye arkadaşlar. İleride sana diyecek ki erişim izni ver. Bugün telefondaki uygulamalar nasıl diyor? Tam izin ver, tam konum ver, işte fotoğraflara erişim ver, seslere erişim ver, rehbere erişim ver. Yapay zekada gün gelince diyecek ki bana tam erişim ver. Ben senin beynindeki nöronları kontrol edeyim, senin hayatını kolaylaştırayım diyecek. Ama amaç bu değil. Bunun devamını anlatacağım. Bu uzun bir konu. Daha detayını anlatacağım. Yani bu nöron bağlantısı kurulduktan sonra neler olacağını, hangi amaca ulaşacaklarını, bununla beraber ne geleceğini anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.